Hücreler içerisinde zaten sürekli sema halindedir. Al yuvarlar, ak yuvarlar dönüş halindedir. Çarpma ne zaman? Dik duruşlarda. Hayat, imtihan. Her gün yeniden doğan bir bebeksiniz. Ne geldiyse başıma, ne gelecekse. Huu, ancak o. Çünkü ben bilmiyorum bilene. Can kavramında can bulmak için hani bilmeyiz ki, bildirtene sığınarak ararız ki, sesler hazinesidir ki, andaki A'yı çektim, candaki de C'yi çektim, geriye kaldı nun vel kalem ve ma yesturun. Yazan, yazdıran Allah, oldurtan Allah. Birliğinde bizleri iman hakikatiyle tüm dünyaya aydınlık ve nur eyle ya Rabbi. Biz sazımızla, sözümüzle seni zikrettik, seni andık, seni yandık. Seninle can olmak dileriz. Hayırların fethi, şerlerin defi için, günah ve kusurlarımızın affı mağfireti için üç ihlas, bir Fatiha mahsalavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed.